Merhabalar sevgili hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için yine tek sırada tamamlanan kum boncuklu şahane bir model çıkarttım hanımlar. Yapılışı da oldukça kolay, gösterişli bir model oldu. Modelimizin yapılışına geçmeden önce küçük bir hatırlatmayla devam edelim. Kanalıma hala abone değilseniz videomun hemen sağ alt köşesinde abone ol yazısına basarak ücretsiz bir şekilde hepiniz abone olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz hanımlar. Sizler için her gün yeni farklı bir modeller çıkartmaya çalışıyorum. Beğeni ve yorum yaparak da bana destek olursanız çok mutlu olurum. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. İp numaramızla başlayalım. Yazmamla birebir aynı olan Altın Başak 554 numara böyle güzel açık lila bir rengimiz var. İpime çok az böyle siyah kum boncuk dizdim hanımlar. Bu boncuklarımız 12 dizi halinde satılıyor. Modelinizi yapacağınız zaman da 2 ya da 3 dizi ipinize dizebilirsiniz. Ben model amaçlı çıkarttığım için az dizdim. Tığım 21 numara. Altı battısında 3 zincir çekerek yaptım. Hemen modelimi de göstereyim. Modelim de bu şekilde. Gerçekten çok hoş oldu. Eski modellerden hanımlar. Ben bu uç kısımlarına da böyle boncuk koyarak yine farklılık katmak istedim. Gerçekten hem güzel hem de değişik oldu. Böyle de çok hoş oldu. Dediğim gibi tek sırada tamamlanıyor. Ben modelime devam edeceğim. Sizlere yine de yapılışını ilk baştan göstereceğim. Hemen başlayıp yapalım. İlmeğimizi şöyle böyle yapıyoruz hanımlar. Tığımı bir defa doladım. Herhangi bir tığ battısının içinden girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Köşe kısmından bir karış içeride başlayın hanımlar. Köşe kısmına da gelince bu trabzanlı kafesli olan yerimizi köşede, en köşede iki tane, köşenin bu tarafında iki tane, dönüşte iki tane olmak üzere her tığ battısının içine ikişer tane trabzan koyup modelinize devam edebilirsiniz hanımlar. Şimdi modelime tekrar ben dönüyorum. Başlangıç kısmımız bu şekilde. Şimdi Trabzanımızı yaptık. Araya 3 tane zincir çekiyorum ama sıkı bir şekilde çekiyorum hanımlar. Alt tığ battısını ben 3 zincirle tığladığım için bu modeli de bu yazma üzerine çıkarırken biraz aralıklı batmışım gördüğünüz gibi. 3 zincir çektim sıkı bir şekilde. Eliniz bolsa 2 zincir de çekebilirsiniz. Eğer ki tığ battısını 2 zincirle tığladıysanız buradaki zincir sayısını sıkı bir şekilde 2 zincirle çekebilirsiniz. Şimdi tekrar devam edelim. Tığımı bir defa doladım. Sıradaki tığ battısından girdim. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım. Yine sıkı bir şekilde 3 zincir. Tığımı bir defa doladım. Sıradaki tığ battısından girdim. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım. 2, 4, 6, toplamda 7 tane trabzan yapıyorum. 3 zincir doladım. Sıradaki tığ battısından girdim. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım. Böyle trabzanlar yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Modelimin tersini çeviriyorum. En son yaptığımız trabzanda sayarsak 1, 2, 3. trabzan tepesinden girdim. Buraya ilmeğimi sabitledim hanımlar. Aradan girmedim. Direkt trabzan tepesinden kapattım. Şimdi bir zincir çekiyorum. Modelimin düz tarafını çevirdim. Yapmış olduğum yuvanın içinden bir sık iğne ile burayı sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir. Tığımı iki kez doladım. Yuvanın içinden girdim. Önce bir, sonra 2, 2, 2 çıktım. 2 doladım. Yuvadan girdim. Önce bir, sonra 2, 2, 2 çıktım. 2 doladım. Yuvadan girdim. Önce bir, sonra 2, 2, 2 çıktım. Üçlü bir trabzan yaptım. Baştaki zincirle 4 oldu. Şimdi yanına bir yani 4 zincir daha çekeceğim. 3, 4 zincir. Bununla beraber 5. Bu şekilde bir yaprak oluşturduk. 1, 2, 3, 4 zincir. Tığımı iki kez doladım. Yuvadan girdim. Önce bir, sonra 2, 2, 2 çıktım. Yine 2 doladım. Aynı işlemi buraya da yapıyorum. Önce bir, sonra 2, 2, 2 çıktım.
Buraya da üçlü trabzan yapıyorum. 3 tane trabzanım oldu. 1, 2, 3, 4 zincir, yuvadan girdim, kapattım. Şöyle köşeye doğru çekiyorum. Şurada yer açılsın diye. 1, 2, 3, 4 zincir. Tığımı iki kez doladım. Yine yuvadan girdim. Önce bir, sonra 2, 2, 2 çıktım. 2 doladım. Yuvadan girdim. Önce bir, sonra 2, 2, 2 çıktım. 2 doladım. Yuvadan girdim. Önce bir, sonra 2, 2, 2 çıktım. Üçlü trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar aynı yuvadan girdim, kapattım. Böyle üçlü bir yaprağımız oldu. Şimdi alttaki trabzanın tepesinden bir sık iğne ile buraya sabitledim. Geçiş yaptım. Burada iki zincir çekiyorum hanımlar. Burada inerken daha güzel, daha düzgün durması için 3 zincir çekmeden 2 zincir çekiyorum. Bir doladım. Sıradaki tığ batısından 3 defa da çıkıp trabzanımı oluşturdum. Gördüğünüz gibi 3 çektiğim zaman da daha bir böyle kendini bırakıyor. Burada bir çirkinlik oluyor hanımlar. Yani benim hoşuma gitmediği için ben sadece buradaki zincire 2 zincir çektim. Şimdi burada tekrar 2 zincir çekiyorum. Modelimin tersini çeviriyorum. Boncuklarımı şöyle bir boncuğumu aldım. Boncuğumu bol bir şekilde kapatıyorum hanımlar. Hiç sıkmadan kapattım. Şimdi ikinci boncuğumu alıyorum. İkinci boncuğumu da böyle rahat bol bir şekilde kapattım. 2 oldu. Üçüncü boncuğumu da aldım, kapattım. Dördüncü boncuğumu aldım, kapattım. Beşinci boncuğumu aldım. Bunu da bol bir şekilde kapattım. Böyle 5 tane boncuğumuzu koyduktan sonra bir zincir çekiyorum. Tığımı bir defa doladım. Hemen şu aradan şu 4 zincir çekip buraya sık iğne ile kapatmıştık. Hemen buradaki sık iğnenin ortasından giriyorum. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım. Buraya küçük bir trabzanımızı oluşturduk. Buraya da bir zincir. Yine buraya boncuklarımı alıyorum tek tek, bol bir şekilde çok sıkmadan bir boncuğumu kapattım. İkinci boncuğumu kapattım sıkmadan. Üçüncü boncuğumu aldım, kapattım.
Dördüncü boncuğumu aldım, kapattım. Beşinci boncuğumu da kapattım. Şimdi bir zincir çekiyorum. Yine tığımı bir defa doladım. Yine buradaki aradan hemen girdim. 1 2 2 çıktım. Bu şekilde yaptıktan sonra bir zincir çektim. Modelimin düz kısmını çeviriyorum. Şöyle boncuklarımızı itelim. Bir zincir çektim. Şimdi buradaki boncuğumun hemen dibinden, şurada yer var hanımlar, hemen dibinden girdim. Sık iğne ile burayı sabitledim. Şimdi 1 2 3 zincir, boncuğumun dibine giriyorum hanımlar. Şöyle boncuğumu arkaya atıyorum. Şöyle girdim, üzerinden kapattım ve boncuğumu böyle düz yöne çıkması için şöyle düzelttik. 1 2 3 zincir çektim. Bu sefer dibine batmadan, yani boncuğumun dibine kapattım. Şimdi sıradaki boncuğumun dibine direkt zincirimi çektim. Arka tarafa alıyorum. İlmeğimi geçirirken sonra boncuğumu düz yöne çeviriyorum. Daha sonra ilmeğimi kapatıyorum. 1 2 3 zincir çektim. Diğer boncuğumun hemen dibinden şöyle giriyorum. Girdim. Boncuğumu öbür tarafa itekledim. İlmeğimi içinden geçirdim ve boncuğumu düzeltiyorum. Kapattım. 1 2 3 zincir. Boncuğumun dibinden girdim. Şöyle boncuğumu öbür tarafa itekliyorum. İlmeğimi geçirdim ve boncuğumu düzeltiyorum şu şekilde. Düzelttikten sonra ilmeğimi kapatıyorum. Yine 3 zincir. Boncuğumun dibinden tekrar ilmeğimi aldım. Boncuğu öbür tarafa itekliyorum. Hemen şurada şöyle boncuğun dibinden girdim.
Şöyle yapıyorum hemen. Boncuğumu düzelttim, ilmeğimi kapattım. Bu şekilde bitirdikten sonra hanımlar diğer tarafa bir sık iğne ile direkt geçiyorum. Hiç zincir çekmeden diğer boncuğumun dibinden kapattım. Buraya da 1 2 3 zincir, aynı boncuğumun dibinden tekrar girdim. Boncuğumu düzelttim, ilmeğimi kapattım. 3 zincir, diğer boncuğumun dibinden girdim. Boncuğumu düz tarafa çevirdim, getirdim. İlmeğimi kapattım. 3 zincir, boncuğun dibinden şöyle girdim. Kolay aslında hanımlar, size gösterirken biraz zor gibi gelebilir ama daha iyi anlamanız için ben çok yavaş bir şekilde anlatıyorum. Boncuğun dibinden girdim, kapattım. Yine 3 zincir, boncuğun hemen dibinden girdim. Boncuğumu düzelttim, ilmeğimi kapattım. 1 2 3 zincir. Yine boncuğumun altındaki yerden ilmeğimi aldım. Boncuğumu şu şekilde düzelttim, kapattım. Gördüğünüz gibi bu şekilde yaptıktan sonra biraz önce dediğim gibi şurada 2 zincir çekiyorum hanımlar inerken. 2 zincir çektim, tığımı bir defa doladım. Sıradaki tığ battısından girdim. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım. Şimdi sıkı bir şekilde 3 zincir çekiyorum. 3 zincir çektim. Tığımı bir kez doladım. Sıradaki tığ battısından girdim. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım. 1, 2, 3 zincir. Tığımı bir kez doladım. Sıradaki tığ battısından 3 defa da çıktım. 1, 2, 3 zincir doladım. Sıradaki tığ battısından girdim. Trabzanımı oluşturdum. 2, 4 oldu. 3 zincir bir doladım. 5.'yi yaptım. 6, 1, 2, 3 zincir doladım. 7.'yi de yaptım. Ara mesafesini ben bu kadar 7 tane trabzan yaparak şöyle bu kadar ayarladım hanımlar. Bu kadar gayet güzel oldu. Daha sonra 10 zincirimizi çekip modelimize biraz önce yaptığım gibi yapıp devam ediyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir. Yine 3. trabzandan kapatıp burada yaptığımız işlemi yapıp modelimizi tamamlıyoruz. Yani tek sırada tamamlanan harika böyle gösterişli yine bir model oldu. Hem de farklı oldu hanımlar.
Gördüğünüz gibi çok cici, çok şeker. Harika modelimiz oldu. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Bir başka modelde, bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.